Merhaba. Bugün burada yapacağımız enerji çalışmasıyla aklındaki kişiyle derin bir bağlantı kuracağız. Bu senin için spiritüel bir deneyim olacak. Her şey enerjiden ibaret ve senin enerjin olursa düşündüğün, hissettiğin kişiye enerjin ulaşır. Bu çalışma enerjini yönlendirmeyi öğrenmek, sezgilerini geliştirmek ve aklındaki kişinin zihnine bir kapı açmak için tasarlandı. En yüksek verimi alabilmek için yedi gün boyunca her gün bu çalışmayı yapmanı öneriyorum. Ancak tek seferde bile etkisini hissedebilirsin. Yeter ki kendi enerjine inan. Çalışma öncesinde bir bardak su içmek enerjini yükseltebilir. Rahat, sessiz, rahatsız edilmeyeceğin bir ortamda olmalısın. Çalışmanın etkisini arttırmak için mum veya tütsü yakabilirsin. Loş bir ortamda yapabilirsin. Oturarak veya uzanarak yapmanı öneriyorum. Hazırsan eğer gözlerini nazikçe kapat. Bırak dünya dışarıda kalsın. Şu an sadece sen ve enerjin var. Burnundan derin bir nefes al, içine huzuru çek. Ve yavaşça nefesini ağzından ver. Ve tekrar burnundan derin bir nefes al ve nefesini bırak. Bedenin gevşiyor. Şimdi tüm dikkatini ayaklarına yönelt. Ayaklarının gevşediğini hisset. Şimdi bütün enerjini bacaklarına yönelt. Bacakların rahat ve gevşek. Kalçan rahat ve gevşek. Bütün enerjini karnına yönelt. Karnın rahat ve gevşek. Göğüslerin rahat, omuzların rahat. Kolların, ellerin rahat ve gevşek. Şimdi tüm dikkatini yüzüne ver. Yüzündeki bütün mimikleri serbest bırak. Yüzün rahat ve gevşek. Tüm bedenin rahatladı. Artık enerjin serbestçe akmaya hazır. Şimdi kalbinin atışına odaklan. Kalbinin ritmini hisset.
Her atış seni aklındaki kişiye daha da yaklaştırıyor. Aranızda görünmez bir bağ var ve bu bağı hissetmeye başlıyorsun. Aklındaki kişiye odaklan. Kalbin her atışında, her ritminde aklındaki kişiyle bağının güçlendiğini hisset. Şimdi seninle bir yolculuğa çıkmak istiyorum. Senin zihninde, gözlerin kapalıyken yapacak olduğumuz bu yolculuk, aklındaki kişinin zihninin kapılarını açacak bize. Zihninde karşında parlayan bir kapı beliriyor. Bu, senin aklındaki kişinin bilinçaltına açılan bir kapı olacak. Bu kapıyı gör. Onun rengi nasıl? Üzerindeki semboller, ışıklar neler? Kendi sezgilerin sana bu kapının nasıl göründüğünü gösterecek. Ben birkaç saniye susacağım ve sen de kapıyı iyice hayal edeceksin. Şimdi yavaşça elini uzat ve kapıyı nazikçe aç. Adımını attığında onun zihnine doğru bir yolculuğa çıkıyorsun. Önce bir koridorun içindesin. Bu onun iç dünyasına açılan bir geçit. İlerle. Yavaş yavaş yürümeni istiyorum. İlerledikçe onun bilinçaltının yansımalarını görüyorsun. Onun düşündüklerini, onun hislerini sanki havada bir bulutmuş gibi. Onun ruh halini hissediyorsun. Çevrene bak. Burada neler var? Onun en sık düşündüğü şeyler, en derin korkuları, en büyük arzuları bu alanda kendini gösteriyor. Sezgilerine, içgüdülerine güven. Burası onun dünyası. Ama senin varlığın burada kabul ediliyor. Sen onun enerjisiyle zaten bağlantıdasın. Şimdi yürümeye devam ederken onun sesini duy. Belki sana bir şey söylüyor. Belki sessiz ama hisleriyle seninle konuşuyor. Şimdi kendi ismini onun zihninde yankılanırken hissedebilirsin. Onun iç dünyasında ilerlerken karşında altın renginde ışık saçan bir alan beliriyor. Bu onun kalbine giden yol. Bu alana adım at. Kalbini tamamen aç.
Ve şimdi onun ruhuyla göz göze geldiğini hisset. Şu an onun derin düşüncelerine dokunuyorsun. Belki farkında olmadan seni düşündüğü anları hissedebiliyorsun. Onun enerjisini kalbinde hissediyorsun. Şimdi içinden şu cümleleri söyle. Ben buradayım. Beni duyabiliyor musun? Kalplerimiz bir noktada kesişti ve bu enerji akışı asla yok olmayacak. Eğer beni hissediyorsan kalbinde bir sıcaklık belirecek. Ve şimdi o sana bir yanıt verecek. Ve bu yanıtı bekle. Bu bir his, bir kelime, bir görüntü, herhangi bir şey olabilir. Onun sana verdiği yanıtı bekle. Sana ne söylüyor? Sezgilerine güven. O sana bir mesaj gönderiyor şu anda. Bu mesaj nedir? Şimdi bu bağlantıyı bilinçli bir şekilde tamamlamamız gerekiyor. Onun zihninde bir süre kalabilirsin. Onun zihnine bak ve orada olduğunu, onun zihninde yer aldığını iyice hisset. Ve dönmeye hazırız. Bağlantıyı tamamlamak için onun zihnine teşekkür et. Beni kabul ettiğin için teşekkür ederim. Seni hissedebildiğim için minnettarım. Şimdi geldiğin kapıya doğru geri yürü. Artık kapının önündesin. Nazikçe elini uzat ve kapıyı kapat. Ama unutma, bu kapı her zaman burada olacak. Ne zaman istersen yeniden gelebilirsin. Ve şimdi tekrar bedenine dönüyorsun. Oturduğun yeri, ellerini, ayaklarını yeniden hisset. Yeniden burnundan derin bir nefes al ve yavaşça ağzından bırak. Bedenin, zihnin ve ruhun tamamen uyumlu ve ne zaman hazır hissedersen gözlerini yavaşça açabilirsin.
Bu çalışmayı tamamladın. Şu an enerjin dengeli ve sezgilerin açık. Eğer bu enerji çalışması sırasında bir his, kelime veya görüntü aldıysan hemen bir yere not edebilirsin. Günlük hayatında onunla ilgili işaretlere dikkat et. Belki bir şarkı, bir mesaj, bir rüya sana yol gösterebilir. Çalışmayı düzenli yaparsan enerjin daha net ve güçlü hale gelir. Ve unutma, enerji asla yok olmaz, sadece dönüşür. Senin niyetin, yönlendirdiğin enerji her zaman bir karşılık bulur. Şimdi dünyaya geri dönebilir ve hislerini gözlemleyebilirsin. Ve bir farkla, artık onun zihnindesin. Buna inanarak yaşamaya devam et.